Gençlik Merkezi'nin düzenlemiş olduğu proje kapsamında sizlere donanım kavramından bahsedeceğim. Donanım neydi arkadaşlar? Bilgisayarın gözle görülebilen, elle tutulabilen kısmıydı, değil mi?
Dahili ve harici.
Evet.
Neydi? Dahili donanım birimi harici olarak ikiye ayrılıyordu. Peki dahili donanım birimleri neydi? Kasanın yok, iç donanım.
İç kısmında bulunan
Evet, kasanın içinde yer alan tüm birimler dahili donanımdı.
Hı hı.
Peki önce biz kasanın içinde yer alan bu iç donanım birimlerinden bahsedelim. Ne işe yarıyor? Şimdi arkadaşlar kasanın içini açtığımızda bakın burada bir anakartımız var. Evet, anakart ne işe yarıyordu arkadaşlar?
Bütün yazılımları
Bütün donanım birimlerini, değil mi? İşte ana ses kartı, ekran kartı, işte RAM bellek, Ethernet kartı gibi diğer tüm donanım birimlerini üzerinde barındırıyor.
Üzerinde Evet.
Ve bu donanım birimleri arasında ne yapıyordu? Haberleşmeyi sağlıyordu. Evet. Peki arkadaşlar anakartın üzerine dedik ki ses kartı, Ethernet kartı takılıyor dedik. Şimdi şurası RAM bellek yuvasıydı arkadaşlar. Bakın şuraya RAM takılıyor. Burada iki tane yuva var. Şunların her birine arkadaşlar slot diyoruz. Slot yuva yani. Bu yuvaları işte dedik ya az önce kartları bahsetmiştim. O TV Ethernet kartı, internet kartı, ses kartı vesaire takılıyordu. Buradaki yuvamız neydi? RAM bellek yuvası.
Evet.
Evet, iki tane yuva var. Mesela burada tek bir RAM belleğimiz var. İstersek biz bunu artırabiliriz.
Evet.
Değil mi? Birden fazla RAM takarsak ne oluyordu? Bilgisayarımızın
Hafıza geçici
Hafızası daha <clears throat> boyutu daha
hızı artıyordu. Evet. Bakın arkadaşlar şu soğutucu fan. Evet, gördüğünüz gibi altta işlemci var. Bakın işlemci şurada arkadaşlar.
Hı hı.
Evet. Daha sonra burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hard disk vardı. Hard disk ne işe yarıyordu?
Kalıcı hafıza.
Evet, bilgisayarın kalıcı hafızasıydı arkadaşlar. Peki RAM bellek neydi?
Geçici.
Geçici hafıza.
Evet, geçici hafızaydı. Şu elimde gördüğünüz RAM bellek arkadaşlar. Şurası neydi peki? CD-ROM, DVD-ROM çıkışı.
CD-ROM. Hı.
Yani CD, DVD okumaya yarıyordu. Şuradan giriş vardı. CD takıyorduk. Kasanın bir de arkasını inceleyelim arkadaşlar. Şuradan. Bakın şuradaki girişlere ne takılıyordu arkadaşlar? Mesela buraya biz ekran kablosu takıyorduk
Ekran
Hı hı.
değil mi?
kablosu.
Ekrana görüntü aktarımını sağlıyordu.
Monitör kablosu.
Evet. Peki şuralar neydi?
Evet, kulaklık.
Kulaklık, ses, hoparlör,
Ses hoparlör takıyorduk.
Hı hı.
Evet. Şuradaki USB girişlerine
USB girişleri.
mouse ve farenin USB'si,
Mouse var.
fare, mouse, evet, yazıcı mesela USB'si takabiliyordum. Şuraya arkadaşlar ağ kablosunu takıyorum.
İnternet kablosu girişi. Hı.
Evet. Buraya da
Güç kaynağı.
güç kaynağı.
güç kaynağının güç kablosunu takıyordum.
Hı hı.
Bir de ne demiştik? İki çeşit klavye vardı. Klavye kablosu ve fare kablosu vardı.
PC2. Hı hı.
PC2 çıkışlı dediğimiz şu alanda arkadaşlar bakın.
Evet.
Buralara klavye ve fare takılıyor dedik şu ikisine.
Evet.
Bir de USB çıkışlar vardı. USB çıkışları da şuralara takılıyor arkadaşlar. USB çıkışlı faremiz ve
Tamam.
klavyemiz. Evet. Şimdi Şey yapın isterseniz yani. Bayağı.